Merhaba arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda sıfırdan ileri düzey İngilizce derslerimize son sürat devam ediyoruz. Bugün sizinle beraber past tense konusunu işleyeceğiz. Yani Türkçedeki geçmiş zaman konusu. Geçmiş zamanı biz İngilizce'de nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Geçmişte yapmış olduğumuz ve tamamladığımız, şu anda devam etmeyen faaliyetlerimizden bahsederken veya geçmişteki durum ve olaylardan, hal ve durumlardan bahsederken. Şimdi fiillerle ilgili kısım tamam, bu anlaşılıyor. Fakat durumların ne olduğundan bahsedelim. Mesela ben dün hastaydım. Geçen gün onun doğum günü partisinde çok mutluydum. Burada hasta olmak, mutlu olmak, üzgün olmak. Burada bir fiil yok arkadaşlar. Bir durum var. Gene bu geçmişteki durumlardan bahsederken de past tense'i kullanabiliyoruz. Bazı derslerde hocalarımız şöyle söylüyor. Geçmişte yapılan, tamamlanan faaliyetler ve alışkanlık haline getirdiğimiz faaliyetlerde kullanıyoruz diye söylüyorlar. Burada bir yanlışlık var. Eğer geçmişte alışkanlık haline getirdiğimiz faaliyetlerden bahsederken past tense'i kullanmıyoruz arkadaşlar. Orada used to veya past continuous tense'i kullanıyoruz. Bununla ilgili kafanız karışmasın. Hemen dersimize hızlıca başlayalım. Daha önceki videolarda da söylemiştim ben arkadaşlar. İngilizce'de bütün tense'leri incelerken biz iki duruma bakacaktık. Bir, cümlenin içerisinde fiil var mı? Yani cümle fiil cümlesi mi? Değil mi? Onlara bakacağız. Eğer cümlenin içerisinde fiil varsa, fiil cümlesi ise, ki biz ilk etapta önce onu işleyeceğiz. Past tense'de yardımcı fiilimiz arkadaşlar did. Bunu kullanıyoruz. Peki hemen olumlu cümle örnekleriyle başlayalım. Olumlu cümle. Şimdi past tense'in olumlu cümlelerinde arkadaşlar bir, özneyi kullanıyoruz. İki, özneden sonra normalde ne geliyordu? Yardımcı fiil geliyordu. Fakat past tense'in olumlu cümlesinde yardımcı fiil ortaya çıkmıyor arkadaşlar. Bir durumda ortaya çıkıyor. O durum, o durumun hangi durum olduğunu birazdan anlatacağım. O normal past tense'in olumlu cümlelerinde yardımcı fiili kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz peki? Özne artı verb iki kullanıyoruz. Burada verb iki dediğimiz arkadaşlar fiilin ikinci hali. Şimdi İngilizce'de fiiller düzenli ve düzensiz fiiller, regular verb, irregular verbs diye ikiye ayrılıyor. Eğer fiilimiz düzensiz bir fiilse o fiilin yazılışı değişiyor. İkinci hali oluyor. Onu kullanıyoruz. Eğer düzenli bir fiilse sonra ed takısı getiriyoruz. Tamam arkadaşlar. Bununla ilgili kafanızı karıştırmayın. Şimdi hemen örnek birkaç cümleyle başlayalım. We went out last night. Geçen akşam dışarı çıktık. Şimdi şuradaki went arkadaşlar, go gitmek fiilinin ikinci hali ve düzensiz bir fiil. Bakın öznemi şuraya koydum. Öznemiz kim? Biz, we.
Öznemizi koydum. Öznemizden sonra bakın yardımcı fiil yok. Ne geliyor arkasından arkadaşlar? Fiilin ikinci hali. Bu düzenli bir fiil olsaydı ed takısı getirecektim ama düzensiz bir fiil olduğu için go'nun ikinci hali olan went kelimesini kullandım. En sonda ne var arkadaşlar? Last night, zaman kalıbı. Bu zaman kalıbı, dikkat edin arkadaşlar, past tense'te bazen sizin kurtarıcınız olabilir. Neden? Şimdi siz bu cümleyi kullandığınızda diyelim ki yanlışlıkla went'i unuttunuz. Go'nun ikinci halinin went olduğunu unuttunuz ve buraya go dediniz. Eğer sonda zaman kalıbını kullanmazsanız cümlenin anlamı bozulur. We went out, we go out, biz dışarı çıkarız. Şimdi ama şöyle deseniz mesela we go out yesterday deseniz karşıdaki siz, kişi muhtemelen sizi anlar ve burada böyle hata yaptığınızı, yanlışlık yaptığınızı anlar. O yüzden past tense cümlelerinde zaman kalıbı çok önemli arkadaşlar. Ona dikkat edin ve konuşurken de mümkün olduğunca kullanmaya çalışın. Bu zaman kalıbı İngilizce'de biliyorsunuz genelde cümlenin sonuna geliyor. Ama cümlenin başında da kullanabilirsiniz. Mesela bu cümleyi şöyle de söyleyebilirdim. Last night we went out. O şekilde de söyleyebiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi diğer örneğimize bakalım. My sister came to us last week. Öznemiz kim arkadaşlar? My sister. Her zaman he, she, it, we, they onlar olmak zorunda değil. Kız kardeşim came, bakın came de burada come'ın gelmek fiilinin ikinci hali. Gene düzensiz bir fiil bu. My sister came to us. Bize geldi. Ne zaman? Last week. Geçen hafta. Güzel. He bought a new car last year. Öznemiz kim? He. Buy, almak fiili. Bunun ikinci hali bought. He bought a new car last year. Geçen sene yeni bir araba aldı. Bakın olumlu cümlelerde arkadaşlar gördüğünüz gibi yardımcı fiil ortaya çıkmıyor. Peki yardımcı fiilin ortaya çıktığı bir cümle yazalım. Onun öncesinde birkaç tane de düzenli fiil kullandığımız cümlelere örnek verelim arkadaşlar. Mesela uh, they played uh, games at the yard ya da garden diyelim.
They dediğimiz çocuklar olsun burada arkadaşlar. Çocuklar bahçede oyun oynuyorlardı. Gerçi burada oyun oynuyorlardı olmaz. Oyun oynadılar. Tamamlanmış bir eylem. Çocuklar bahçede oyun oynadılar. Play, oynamak fiili düzenli bir fiil olduğu için arkadaşlar sonuna ne getirdik? E D takısı getirdik. Bazen cümlelerin sonuna şimdi bazen E D takısı bu şekilde gelir. Bazen sadece kelime E ile bitiyorsa sonuna D getirmek yeterlidir. Bazen de bazı kelimelerde I E D takısı getirilir. Bunu ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu düzenli ve düzensiz fiilleri internette araştırdığınız zaman karşınıza çarşaf çarşaf listeler çıkıyor. Fakat bunların çok sık kullanılanlarını ezberleyin. Geri kalanlarını ezberlemek için kendinizi zor yormayın. Neden yormamanız gerektiğini birazdan anlatacağım. Şu I E D'nin geldiği bir kelimeye bir örnek verelim mesela arkadaşlar. Satisfy kelimesi. Satisfy memnun olmak, işte tatmin olmak. Bunun sonuna E D getirdiğimizde şöyle getiriyoruz arkadaşlar. Buradaki Y kalkıyor. Sonuna I E D geliyor. Böyle kelimeler var. Dediğim gibi o listeden baktığınızda kelimenin E D almış halinde görebilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Şimdi burada ne demiştik? Play düzenli bir fiil demiştik ve sonuna E D takısı getirdik. Hala bakın yardımcı fiil çıkmadı ortaya. Devam edelim. A big earthquake happened in Gölcük in nineteen ninety-nine. Bugün de arkadaşlar depremin yıl dönümü, inşallah öyle bir felaket bir daha yaşamayız. Ne diyoruz? bin dokuz yüz doksan yılında Gölcük'te büyük bir deprem meydana geldi. Oldu. Bakın happen olmak fiili. O da düzenli bir fiil. Onun da sonuna ne getirdik arkadaşlar yine? E D takısı getirdik. Güzel. Hemen olumsuz örnek cümleleriyle devam edelim. Olumsuz örnek cümle örneklerine geçmeden önce demiştik bir durumda yardımcı fiil ortaya çıkabiliyor demiştik. Ona da bir örnek verelim. Mesela I did uh, swim last uh, night. Şimdi gece normalde yüzülmesi, akşam yüzülmesi pek olağan bir şey değildir. Ne diyor? I did swim last night. Burada yardımcı fiili kullanmamızın sebebi arkadaşlar vurgu yapmak. Daha önceki dersimizde söylemiştim. Eğer burada yardımcı fiili kullanırsanız olumlu cümlede hafif vurgu yapmış olursunuz. Dün akşam yüzdüm ben, biliyor musun? Bakın dün akşam yüzdüm ben, vurgu yapıyorum. O yüzden eğer olumlu cümlede yardımcı fiil olarak did'i kullanıyorsanız o cümlede mutlaka vurgu yaptığınız anlamına gelir. Şimdi olumsuz cümle örneklerine bakalım. I didn't study enough. Yeterince çalışmadım. Ne anlıyoruz burada? I didn't. Bakın study de arkadaşlar düzen, e, düzenli bir fiil. Bunun sonuna da ed takısı normalde şöyle getiriliyor. I E D şeklinde geliyor gene. Buradaki Y kalkıyor, I E D geliyor. Bu da güzel bir örnek. Şimdi olumlu ve soru cümlelerinde biraz şanslıyız arkadaşlar. Çünkü fiillerin artık düzenli fiil olsun, düzensiz fiil olsun ikinci halinden kurtuluyoruz. Eğer cümlenin içerisinde did, didn't bir şekilde varsa, olumsuz soru cümle olsun, soru cümlesi olsun veya vurgu yapmak için did kullanıyorsam artık fiilin ikinci haliyle hiçbir işim yok. Yani özetleyecek olursak fiilin ikinci halini arkadaşlar sadece olumlu cümlelerde yardımcı fiil kullanmadığımız zaman kullanıyoruz. Bakın burada study'yi olduğu haliyle kullandık. I didn't study enough. Yeterince çalışmadım. Yeterince ders çalışmadım. I didn't study enough lesson. I didn't study lesson enough. Yeterince ders çalışmadım. So I failed. Fail, failed. E D takısı geldi sonuna arkadaşlar. Bakın burada sadece E D takısı geldi. Başarısız olmak, kalmak. Olumlu bir cümle. Şu kısım olumlu cümle. I yardımcı fiil yok. Failed. Fiilin ikinci halini kullandım. So bu yüzden kaldım. Yeterince çalışmadım. Bu yüzden kaldım. Güzel. Başka bir örnekle devam edelim. He, he olsun bu sefer. Özneyi değiştirelim. He didn't sleep very well. So he is feeling he is feeling tired. Şimdi bakın. İlk cümle arkadaşlar geçmiş zaman cümlesi. He didn't sleep very well. Sleep'in ikinci hali normalde ne arkadaşlar? Slept. Ama did cümlenin içerisinde olduğu için artık bunun ikinci halini kullanmıyorum. İlk halini kullanıyorum. O güzel uyumadı, iyi uyuyamadı. Buraya mesela last night koyalım. Geçen akşam iyi uyuyamadı. O yüzden şu an yorgun hissediyor. Bakın bu cümle arkadaşlar şimdiki zaman cümlesi. He is feeling tired. O dün iyi uyuyamadı. Şu an kendini yorgun hissediyor. Güzel. Bunlar kıymetli arkadaşlar past tense'in olumlu ve olumsuz cümleleri. Şimdi soru cümlelerine bakalım. Soru cümlelerinde bütün tense'lerde ne oluyordu arkadaşlar? Yardımcı fiille özne yer değiştiriyordu. Çok basit.
Did you see him uh, last day? Onu geçen gün gördün mü? Bakın soru cümlesi olduğu için gene did kullandık ve artık did kullandığımız için fiilin ikinci haliyle hiçbir işimiz yok arkadaşlar. Fiilin ilk halini kullanıyoruz. Onu geçen gün gördün mü? Cevap verelim mesela. Yes, no. Bu şekilde bitirebiliriz. Biraz daha uzatabilirsek yes I did ya da no I didn't. Daha yakışıklı hale getirirsek ne deriz o zaman? Yes, I saw. Bakın ikinci halini kullandık. I saw. Gördüm, evet gördüm. Bu düzensiz bir fiil. See, saw ikinci hali. Ama burada dersek no, I didn't see him. Bakın burada didn't olduğu için artık ikinci halini kullanmıyorum. I didn't see him. Tamam arkadaşlar. Soru ve cevap şekilleri de bu şekilde. Şimdi içerisinde fiil olmayan cümlelere bakalım. İçerisinde fiil olmayan. Eğer içerisinde fiil olmayan bir cümle varsa arkadaşlar o zaman yardımcı fiilimiz was ve were. Was'ı ne için kullanıyoruz arkadaşlar? I, he, she, it özneleriyle beraber kullanıyoruz. Were'ü you, we, they yardımcı e, özneleriyle beraber kullanıyoruz. Bunda dediğimiz gibi bu tür cümlelerin içerisinde fiil olmuyor arkadaşlar. Mesela I was very ill uh, last evening. Ne diyoruz? I was very ill. Çok hastaydım. Bakın burada arkadaşlar was yardımcı fiil olduğu için bu tür cümlelerde de zaten içerisinde fiil olmadığı için ill'in ikinci hali diye bir şey söz konusu değil. O yüzden burada fiil olmadığı için cümlenin içerisinde irregular, regular verb'lerle ilgili bir sıkıntı da yok. Gayet güzel. Burada sadece yardımcı fiilini kullanıyoruz. You were very angry last day. Geçen gün çok sinirliydin. You were very angry. Bakın sinirli olma. Bu bir fiil değil. Kızmak fiili değil. Sinirli olmak. You were very angry last day. Güzel. Olumsuzunda ne oluyor arkadaşlar? Sonuna da bir not eki geliyor sadece. Mesela sordular sana hasta, hasta mıydın? Şöyle diyebilirsiniz. No, I wasn't ill. Güzel. Sadece olum yardımcı fiilin sonuna bir not eki getiriyoruz. Bunda kafanızı karıştıracak bir şey yok. Peki şimdi Soru cümlelerine bakalım. Mesela did you happy mi yoksa were you happy mi? Şimdi arkadaşlar içerisinde fiil olmadığı için did you happy diye bir soru soramayız. Yani karşıdaki bizi anlar ama yanlış bir cümle olmuş olur bu. Were you happy şeklinde sormamız lazım. Hemen onunla ilgili bir iki örnek yapalım. Uh, were they uh, seem ya da seem kullanmayalım. Were they very uh, were they tired um, at work? Onlar iş yerinde yorgun muydu gibi bir soru sorduk. Bakın did they değil were they şeklinde sormamız lazım bu soruyu. Buna cevap verdiğimizde de mesela yes they were ya da no they weren't. Artık didn't'la işimiz yok. Arkadaşlar dersimizi özetleyelim, konuyu özetleyelim ve dersimizi bitirelim. bir. İçerisinde fiil past tense konusunu ele alırken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şu. bir. İçerisinde cümlenin fiil var mı yok mu? Eğer fiil varsa yardımcı fiil olarak did kullanıyoruz. Olumsuz cümlelerde didn't ve soru cümlelerinde de özne ile yardımcı fiil yer değiştiriyor. Sadece olumlu cümleler, olumlu cümlelerde içerisinde did ve didn't'ın olmadığı durumlarda fiilin ikinci halini kullanıyoruz. Yardımcı fiil kullandığımız zaman artık fiilin ikinci haliyle uğraşmamıza gerek yok. Diğer bir konuda içerisinde fiil olmayan cümlelere baktığımızda da onun yardımcı fiili neydi arkadaşlar? Was ve were'dü. Olumsuz sorularında wasn't ve weren't oluyor. Soru cümlelerinde ise was were başa geliyor. Bu şekilde soru cümlelerini kullanıyoruz. Sorulara cevap verdiğimizde de gene was ve were'ü kullanıyoruz. Was ve were yani içi, was ve were kullandığımız içerisinde fiil olmayan cümlelerde arkadaşlar fiilin ikinci haliyle hiçbir işimiz yok. Fiilin ikinci halini kullanmıyoruz. Şimdi dersi bitirmeden önce hemen şunu söyleyeyim kısaca. Ben size dersin başında demiştim ki arkadaşlar fiillerin ikinci halini ezberlemekle uğraşmayın. Şimdi diyelim ki siz konuştunuz, konuştunuz, konuşuyorsunuz. Ya bir fiilin ikinci hali aklınıza gelmeden ne yapacaksınız? Yani orada konuşmayı kesip sözlüğe mi bakacaksınız? Bir yere mi bakacaksınız? Hayır. Siz dediğim gibi bir zaman kalıbı kullanarak geçmiş zamanda olduğunu anlatabilirsiniz. Veya konuşma esnasında zaten siz fiil eğer diyelim ki düzensiz bir fiil, bu fiilin sonuna ed takısı getirin, hiçbir şey olmaz. Mesela fly, uçmak kelimesinin normalde düzensiz bir fiil flew olması lazım. Ama siz diyelim ki bunu unuttunuz, I flight dediniz. Ed takısı getirdiniz. Ne olur? Karşıdaki sizi anlamaz mı? Tabii ki anlar. Burada dediğimiz gibi bizim için önemli olan iletişim kurmak, konuşmamızın kesilmemesi.
Ha, okulda bir sınava giriyorsanız, özellikle gramer testine giriyorsanız orada başınızı ağrıtabilir, sıkıntı olabilir ama günlük hayatta birileriyle konuşurken çok büyük bir problem yaratmaz. Sadece sizin İngilizceye çok hakim olmadığınızı, biraz acemisi olduğunuzu gösterebilir ama dediğim gibi e, iletişim kurmada çok büyük bir problem yaşamazsınız. Umarım bu konuyu anlamışsınızdır arkadaşlar. E, videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.